Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle çok düşündüm de şu sokak ninjası Tara'yı almayı karar verdim arkadaşlar. Bir de Tara'yı. Bu benim küçük hesabım arkadaşlar. Hiç uzatmadan arkadaşlar basıyorum. Bir, iki, üç. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi emzimizi de aldık. Çok düşündüm ve emzi aldım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım hemen. Emzimiz nerede? Emzimiz, emz. Evet arkadaşlar küçük hesabımızda da geldik vallahi. Ee, emze kadar. Arkadaşlar azıcık kışkırtma gibi oldu. Tarayı almadım çünkü onun için. Şimdi şurayı bir alalım. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten elmasım da yok. Onun için alamıyorum. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar gerçekten e, elmasım yok. Onun için almadım. Ya olsaydı brawl Pass alacaktım. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu, bu arada şurası, şura bir yara olmuş. Kusura bakmayın. Ya bende hep oluyor. İyi günler dilerim arkadaşlar.